Merhaba sevgili Oğlak Burcu arkadaşlar, yükselen burcu ve ay burcu Oğlak olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Ee, bugün Oğlak Burcu bakacağız. on beş otuz bir Mart bakacağız. Bakalım Oğlak Burçlarını neler bekliyor, ne gibi yenilikler olacak. Oğlak Burçları toprak grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Satürn'dür. Oğlak Burçlarının e, rengi menekşe koyu mavi ve yeşildir. Şanslı sayıları sekizdir. Uğurlu günleri çarşambadır. Arkadaşlar Oğlak burçları toprak gruplarının en güvenilir, en dürüst, kararlı ve planlı, direnişli burçlarıdır. Soğuk ve katı görünüşlü olabilirler ama kesinlikle öyle değiller. Biraz ağır başlı karakterlerdir. Yani ağır karakterli burçlardır. E, ama Oğlak burçları çok candan burçlardır. Genellikle evcimendir arkadaşlar. Kariyer ve iş anlamında çok olumlu ve başarılı burçlardır. Direnişli ve planlı burçlardır. E, Oğlak burçlarını e, ilk başta biraz soğukkanlı gözükebilirler görünüş olarak. Ama kesinlikle öyle değiller. E, biraz e, diyalog kurduktan sonra ne kadar iyi burçlar ve ne kadar e, düzgün karakteri olduğunun farkına varacaksınız. Oğlak burçları e, dediğim gibi çok direnişli burçlardır. Yönetim e, güçleri çok fazladır e, ve e, aşırı kariyerci burçlardır. Genellikle evcimen, evlerine düşkün, rahatlarına düşkün burçlardır. Rahatsız edilmeyi fazla sevmeyen burçlardır. Kesinlikle baskıyı sevmeyen burçlardır. Özgür karakterli burçlardır. Oğlak burçları su grupları ve toprak gruplarıyla çok iyi anlaşır. Boğa, Başak, Oğlak, Yengeç, Balık, Akreple iyi anlaşır. Aslan burcu ile Oğlak burçları çok olumlu ve iyi anlaşırlar arkadaşlar. Ee, Koç burcu ile olumsuzluk var, sıkıntı yaşayabilirler. Ateş gruplarından Yay burcu ile kısmen sıkıntı yaşayabilirler. Hava gruplarından İkizler ve Kova ile sıkıntı yaşayabilirler. Diğer burçlarla olumludur. Her zaman söylüyorum, yükselen burçlarınıza dikkat edin. Yükselen burçların etkisi de çok büyüktür arkadaşlar, yüksektir. Burcunuzu izlediğinizde yükselen burcunuzu da izleyerek ortak bir karar alınmasını tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada yükselen burcunu öğrenmek isteyen arkadaşlar doğum tarihini, doğum saatini ve lütfen doğum yerinizi, bilgilerinizi net yazın ki ben de sizi cevaplayayım. Bu arada herkese çok teşekkür ediyorum. Bir genel açılım açacağım önce. Herkese gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, ilgi ve alakanız için sizleri çok seviyorum. İndirim kampanyam devam ediyor. yüzde elli indirim kampanyam devam ediyor. Mart ayı boyunca da indirim kampanyamı devam ettirmek istiyorum arkadaşlar. beş, altı, yedi. Bu arada tabii ki kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü bir emek sarf ediyoruz. Karşılığında da tabii ki abone olmanızı istiyoruz canlarım. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ee, çoğu duyurularımı Instagram'dan da yapıyorum. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum. Özel açımlar için de bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi Oğlak burçlarını bir değişkenlik bekliyor. Genel anlamda e, aktif bir iş döneminden bahsediyor kartlar. Hükümranlığını ve tahtı tacını kuracağı bir dönemden bahsediyor. Yani e, güveninin, özgüveninin artacağını ve konumunun artacağından e, bahsediyor kartlar. Yenilikler var hayatınızda. Bir kargaşa yaşayabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Oğlak burçları genel anlamda iki, dört, altı bir kart daha çekeceğim. Genel anlamda Oğlak burçlarına aktif bir iş döneminden bahsediyor. Biraz maddi sıkıntılar yaşamış olduğunu gösteriyor. Geçici bir dönemden bahsediyor. Yani güçleneceğiniz zaman bu zaman olabilir diyor. Genel anlamda Mart ayı gerçekten çok uğurlu gelmiş olduğunu gösteriyor. Büyük fırsatlar ve yeni şanslar, yeni yatırımlardan bahsediyor kartlar. Hayatınızda olacak olan yenilikleri güzel gösterdi arkadaşlar. Evet, şimdi genel anlamda kötü bir şey görmedim ama bir kararsızlık söz konusu Oğlak Burcu'nda. Bir karar vermesi gerektiğini gösterdi ama bu karar vermekte biraz zorlandığını gösterdi. Şimdi arkadaşlar Oğlak Burcu aşk bakacağız. Bakalım aşktan yana Oğlak burçlarını on beş ve otuz bir Mart arasında ne gibi değişiklikler bekliyor? Bakalım bakalım. dört, beş. Arkadaşlar şimdi ben Türkiye içi indirim e, kampanyası başlattığım için yurt dışından e, bazı arkadaşlar bize neden ayrımcılık yapıyorsunuz diye bir mesaj atmış. Ben şimdi e, bununla ilgili bunu dikkate alaraktan yurt dışı bakımlarda da indirim yapacağım. Yani bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yurt dışı bakımlarda da indirim yapacağım. Ee, yani bilmiyorum, çok eleştiri aldım. Herhalde Ee, onunla ilgili ben e, yurt dışındaki arkadaşlarıma bir haksızlık mı ettim diye düşünüyorum. Bilmiyorum ki arkadaşlar. Şimdi bizim ülkede durum biraz sıkıntılı olduğu için ben e, bunu düşünerek yaptım ama yurt dışında da pek parlak durum e, olmadı e, diye düşünüyorum. Olmadığı için arkadaşlarım biraz bana sitem ettiler, abonelerim. Ama dediğim gibi yurt dışına da indirim yapacağım. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim Oğlak Burcu aşk. Oğlak Burcu aşktan yana e, biraz üzgün ve kırgınlıklar gösteriyor. Yani biraz sıkıntılı bir dönemden geçtiğini gösteriyor. Ee, özellikle evlilik üzere olan ve düzgün ilişkisi olan oğlaklarda biraz sıkıntı oluştuğundan bahsediyor kartlar. Oğlak Burcu arkadaşları biraz e, hani ufaktan bir yara almış, sanki bir darbe almış olarak gösteriyor özel hayat ve aşkla ilgili. altı, yedi. Ama umarım sonu güzel olur diye düşünüyorum. Oğlak burçları hayatınıza yeni gelen fırsatların olacağından bahsediyor. Ee, ve e, ikilemde kalacaksınız. Hayatınızda olan kişiyle mi devam etmem gerekiyor, yoksa hayatıma giren, girmiş olan yeni kişiyle mi bir başlangıç yapmam gerekiyor? E, ikileminde kalacağınızı gösteriyor. Şimdi burada Oğlak Burcu'na teklifle gelen e, e, kendi e, topraklardan bahsediyor. Yani Boğa, Başak, Oğlak'la ilgili. Yükselen de bu burçlardan olabilir. Bu arkadaşlarla, bu burçlarla alakalı yeni bir teklif, yeni bir evlilik teklifi, çıkma teklifi, nişan veya e, bir e, beraberlikten bahsediyor kartlar. Ama ani bir değişiklik yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili bir kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz. Zamanlama olarak e, ayın ikinci yarısından sonrayı gösteriyor. E, yani ayın yirmisi yirmi beşi arasındaki süre içerisinde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Lütfen sessiz kalmanızı öneriyor kartlar. E, yani karşı tarafa e, tepki vermezseniz, sessiz kalırsanız geçici bir dönemdir. Ama karşılıklı atışma yapılırsa sıkıntı olabilir diyor toprak gruplarıyla ilgili. E, Ateş burcu ile alakalı da sıkıntılı gösteriyor. Koç aslan ya yükseleni de koç aslan yay olan partnerleriniz ve evliyseniz eğer evliliğinizde e, bir kalp kırıklığı, bir e, sıkıntı ve üçüncü kişilerden bahsediyor kartlar sevgili Oğlak burçları.
Ama dediğim gibi bu dönem geçici olarak gösteriyor. Yanlış anlaşılmalar ve üçüncü kişilerin dolduruşuna gelmiş olarak gösteriyor partnerinizi ve bu sizi partnerinizin kırdığından bahsediyor kartlar. Kesinlikle toprak grupları ve hava gruplarıyla ilgili de haber alacağınızı gösteriyor. Yani bir sıkıntı yaşayacağınız belli topraklarla. Boğa, Başak, Oğlak ve yükselen Boğa, Başak, Oğlan, Oğlak olan arkadaşlarla bir sıkıntı yaşayabilirsiniz ama geçici bir dönemdir. Kesinlikle e, teklif ve davetin onlardan geleceğini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar burada Oğlak Burcu'nun e, eskide kaldığını da gösteriyor. Yani eski sevgili, aralarında sıkıntı yaşamış olduğu Terazi Burcu, özellikle hava gruplarını gösteriyor ve Terazi Burcu'nu gösteriyor. E, bu burçlarla ilgili e, aklının ve fikrinin orada o aşkında kaldığını gösteriyor e, ve bununla ilgili de e, bir türlü kalbinden çıkartamadığından bahsediyor kartlar. Terazi burçlarıyla da ilgili hava grupları diyelim, ilgili bir haberleşme ve bir haber alacağınızdan bahsediyor kartlar. Oğlak Burcu ayın yirmi beşinde <clears throat> pardon yirmi beşinden sonraki süre içerisinde aşktan yana hayatınızdaki ciddi değişikliklerin olacağından bahsediyor. Biraz kendinize zaman ayırmanız, yani kendi kabuğunuza çekilmeniz gibi bir şeylerden bahsediyor kartlar. Ama kesinlikle ayın yirmi beşinden sonraki süre içerisinde aşk hayatınızda genel anlamda tüm burçlarla alakalı e, toprak grubunun rahatlayacağı bir dönemden bahsediyor. Her şeyi olgun ve sessiz karşılayan Oğlak Burcu'nun hayatındaki değişimin ve güzelliğin olacağını gösteriyor. Su gruplarıyla ilgili ciddi şekilde sorunlar yaşayan oğlaklar. Yengeç, balık, akrep. Kesinlikle partnerinizin, partnerinizin çok üzgün olduğunu gösteriyor. Net olarak kısa süre içerisinde barıştan bahsediyor kartlar. Barışacaksınız ve karşı tarafın teklifiyle barışacağınızı gösteriyor kartlar. Genel anlamda ciddi bir sıkıntı görmüyorum. Yani e, kırgınlıklar olabilir ama kesinlikle e, ayrılık ve ciddi şekilde boşanma ve e, ciddi şekilde ayrılık ve nefret görmüyorum. Ayrılsanız bile kalp kırıklığı ve e, problem yaşasanız bile e, bekleyen kişi Oğlak Burcu'nu gösteriyor. Yani e, karşı taraftan e, bir adım atmasıyla e, ilgili bir inatlaşma söz konusu ama kesinlikle sonuç olarak barış gösteriyor. Barışın uzun, e, küslüğün uzun süre kalacağını zannetmiyorum. Kartlar göstermiyor. Ayın yirmi beşine kadar olan süre içerisinde Oğlak burçlarını gerçekten aşk hayatlarında ciddi anlamda güzelliğe doğru değişimden bahsediyor kartlar. Evet, şimdi kariyer ve maddiyat bakacağız. Bakalım Maddi anlamda veya iş anlamında neler olacak? Sevgili Oğlak burçlarının ayın on beşi ile otuz biri arasındaki süreçte. Bu kartlar kendini attı. Ay yine dağıldı kartlar. Çok güzel kartlar ama gerçekten mükemmel kartlar çıkardı. Bir bakalım arkadaşlar. Bu arada tekrar ediyorum. yüzde elli indirim kampanyam devam ediyor. yüzde elli indirim kampanyamı yurt dışı içinde geçerli olarak yaptık arkadaşlar. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. iki dört altı aldığım mesajlardan dolayı yurt dışından bayağı bir neden bizi ayırıyorsunuz, neden ayrı seçim seçkilik yapıyorsunuz diye ben biraz eleştiri mesajı aldım ve e, herhalde yanlış yaptım diye düşünüyorum ama düşünemedim o kadarını ama şimdi yurt dışı içinde geçerli indirim e, başlattık arkadaşlar. Şimdi Oğlak burçlarına mükemmel bir haber, mükemmel bir güç, çok güzel bir <clears throat> pardon, çok güzel maddi anlamda rahatlama ve netlikten bahsediyor kartlar. Ee, şimdi uzun süredir kararsız kalan, ikilemde kalan Oğlak Burcu'nu e, ayın on beşinden sonraki süre içerisinde kesinlikle net kararlar vereceğini, e, maddi anlamda ve güç anlamında yükselişinden bahsediyor kartlar. E, değişim gösteriyor. Şehir değişimi, iş ve yer değişiminden bahsediyor kartlar ve sanki çalıştığı yerden ve bulunduğu yerden biraz uzaklaşmak istediğinden bahsediyor kartlar. Kesinlikle yolunuz var sevgili Oğlak burçları. Başka şehir, başka ülke veya iş değişimi, ev değişimi yaşayabilirsiniz. Olumlu mudur? Gayet tabii ki olumludur ve bu değişim sizin hayatınızda ciddi bir e, değişim, ciddi bir e, güç getireceğinden bahsediyor. Hem konu, e, maddi anlamda e, hem e, yükselme anlamında e, katkıda bulunacağını gösteriyor bu değişim sizin hayatınızda. Değişim ne zaman gösteriyor? Ayın yirmisinden sonraki süreç içerisinde kesinlikle e, genel anlamda kariyer ve maddiyatla ilgili ciddi değişim olacağını gösteriyor. Yükselişten bahsediyor. E, iş yerinde e, çalıştığınız yerde yükseliş ve atama alabilirsiniz veya e, bir eğitim, bir diploma kapısının açık olduğunu ve kesinlikle dört altı çok güzel kartlar çıkartıyor arkadaşlar. Muazzam kartlardan bahsediyor. E, muazzam haberlerden bahsediyor kartlar. Fırsatların açık olduğu bir dönemden ve aşırı şekilde çalıştığınız uzun süredir zahmet ve e, eziyetle, yani çaba gösterdiğiniz bir işin karşılığının alacağınız süreçten bahsediyor kartlar. Bu süreç kesinlikle ayın yirmi Mart'tan sonra olan süreci gösterir sevgili Oğlak burçları. Ee, Oğlak burçları bu tarafta biraz e, sanki ortakları ile alakalı ortak işler yapan ticari konularda veya ortak yatırımlarda hava grupları ile alakalı sıkıntılı gösterdi. Ateş ve hava grubundan bahsediyor. Koç, Aslan, Yay, İkizler, Kova, Terazi. Ortaklarınıza dikkat edin arkadaşlar. Yani var olan bir sıkıntıdan bahsediyor. Oğlak Burcu zaten bunu hissetmiş olarak gösteriyor ama e, dediğim gibi tatlıya bağlanacak bir durum olduğu için Oğlak burçları çok sabırlı burçlardır biliyorsunuz. Onun için fazla e, üzerinde durmadığını gösteriyor. Ama bu konuyu fazla da gerçekten dallandırıp budaklandırmaya gerek yok. Kesinlikle e, bu karşı tarafın e, size dönüşünü ve gelip kendisinin açıklayacağını ve tatlıya bağlayacağınızdan bahsediyor kartlar. İş anlamında değişimler olabileceğini söyledim. Ayın yirmisinden sonra e, iş değişimleri, yükselişler, e, bereketli bir döneme gireceğiniz, yani güzel fırsatların çıkacağını ve çok ciddi bir haber bekleyen Oğlak burçlarına mesafeyle alakalı bir yerden, yani başka bir şehir veya başka bir ülkeden gelecek olan bir haberden sonra e, kesinlikle e, aktif bir iş dönemine geçeceğini ve ortak yatırımları yapacağını gösteriyor. Zamanlama olarak ortak yatırımlarda yapacağınız iş, alışveriş, ticari konularda yatırım yapmak istediğiniz zamanlamayı kartlar ayın yirmisinden sonra daha hayırlı olacağından bahsediyor sevgili Oğlak burçları. Yeni iş arayan oğlaklar kesinlikle verimli ve güzel bir dönemdir. İş başvurusu yapmak e, isteyen oğlaklar veya işe başlamak isteyenler veya iş bekleyenler çok mükemmel bir haberin geleceğini gösteriyor. Sevgili Oğlak burçları, birkaç kartta sağlık çıkartacağım. Kesinlikle Oğlak burçları ile alakalı yolculuktan bahsediyor kartlar. Yani e, net bir yolunuz var ve yolun başındaki e, <clears throat> gideceğiniz yer e, kesinlikle size bereketli ve güzel geleceğinden gösteriyor. Geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Yani biraz tereddütünüz olabilir. Düşüncenizde tereddütlü olduğunuzu gösteriyor. Ama çok net olarak e, güzellikten bahsediyor. Sağlıkla alakalı birkaç kart çıkartayım. Sağlıkta bir sıkıntı görmüyorum ama yorgunluk var. Çok ciddi şekilde çalıştı, çalışma döneminde mi vücut yorgunluğundan bahsediyor. Biraz da e, kan problemi gösteriyor. Kan problemi, yani e, tansiyon veya şeker, buna dikkat etmeniz gerektiğinden bahsediyor. Kalıcı hiçbir problem görmüyorum sağlıkla ilgili. Ama gerçekten maddiyat ve işle alakalı rahatlama ve Huzurla alakalı çok ciddi bir dönemdir. Çok güzel bir dönemdir diyor. E, yolunuz, bahtınız açıktır diyor. Rabbim hep bahtınızı ve yolunuzu açık etsin canlarım. Videomu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ee, videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın lütfen. Tabii ki de yorumlarınızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Güzel kalın canlarım.